Lord, getir oğlum. Lord, terliklerimi getir. Sıdıka, git sen getir kızım terliklerimi.
Dur! Ay Zekeriya ya. Aa, köpek muamelesi yapmasana kıza canım. Dur! Otur bakayım sen de şuraya.
Saçmalama Safiye, köpeğe örnek olsun diye öyle söyledim. Hayvan getir denince ne yapması gerektiğini öğrensin. Dilimizi anlamıyor ki.
Ay bir de İngilizce komut ver bakalım Zekeriya ha? Hani adı Lord ya. Ay belki dilimizi anlamıyordur.
Hakikat baba, bence de ismi Lord olduğu için getirmiyor. Yani tenezzül etmiyor biliyor musun? Koskoca Lord olmuş tutup terlik mi getirecek? <laughs>
Senin ismin gayet sıradan da ne oluyor? Sana bile getirtemedik terliği. Onun yerine bir saat çene çe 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 çe. Köpekten önce seni terbiye etmek lazım. Bana bak, kalk git getir şu terliği, kırmayayım kafana ha.
Ay tamam tamam.
Bir dakika kız, bir dakika. Komut vereyim önce. Sıdıka, git getir terliğimi. Gördün mü çocuğum? Getir deyince böyle yapıyorum. Aferin kız. Bana bak, şimdi gazeteyi götür. Bakalım Lord getirebilecek mi?
Dur! Geç yerine. Ay Zekeriya rahat bırak kızı canım. Aa, kahvaltısını etsin rahat rahat. Gazete getirmeyi sonra öğretirsin.
Hayır.
Ekmek ver.
Hı.
Baba diyorum ki gazeteden kupon kesmeyi öğretsen ha, çok makbule geçer. Daha sonra da direkt bayiden gazete almayı öğretirsin ha.
Olmaz öyle şey Sıdıka.
Niye?
Laf mı? Gazetenin verdiği tabak çanağı mundar eder hayvan.
Aa, bak şimdi asıl samimi getirmeyi öğreteceğim ben ona. Nerede kız bu oğlan? He? Git getir montunu, koklatalım Lord'a da bulsun şunu hadi.
Otur. Yahu ikide bir komut verip durma şu kıza canım. Allah Allah. Samim içeride uyuyor. Kalkar şimdi.
Köpek alışsın Safiye. Yarın bir gün acil bir durum olur. Beni bulamazsınız. Bir eşyamı koklatıp salarsınız peşime. Lord yakala oğlum, tut.
Nereye tutuyor baba ya? Ben ninja çevikliğine sahip bir insanım. Ayrıca bana saldırması için dizimden titreşim çıkması lazım. O kadar köpek bilgisine de sahibiz yani. Sıdıka, benim yerimi kimseye verme sakın ha. Bak az sonra geleceğim.
Biz de kalkalım artık. Hadi oğlum gidiyoruz Lord. Lord gidiyoruz. Gel oğlum. Aa bak geldi.
Zekeriya.
Geldi. Gel.
Zekeriya nereye gidiyorsun ha? Kahvaltı etmedin anacığım.
<laughs> Gel gel. Lord'la ava çıkıyoruz Safiye. Ava.
Kahvaltıyı mundar etti. Kör olmaya sıcak.
Köpek.
Bak Lord, bak oğlum, bu postacı. Bize mektup getirip götüren bir kamu görevlisidir bu. Hadi oğlum yürü, gidiyoruz. Koş, koş bakayım, koş. Koş, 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 koş. Aa, korkmayın, korkmayın. Hayvan eğitimlidir, saldırmaz, korkmayın. Şapkanızı falan koklatırsanız bir dahaki gidiş gelişlerinizde sorun çıkarmaz. Sizi tanıştırayım. Köpeğimiz Lord. Hayrola, mektup mu vardı?
Size değil, Safiye Saka'ya.
Her neyse canım. O benim karım ya. Allah Allah. Lord, kokla bakayım yavrum şunu. Kokla.
Aşk mektubudur diye koklatıyorsanız ben kokladım. Merak edilecek hiçbir durum yok.
Ne alakası var canım? Ben hayvan alışsın diye koklatıyorum. Hem sana ne oluyor? Sen niye kokluyorsun el alemin mektubunu?
Elbette koklarım. Ben namuslu bir postacıyım. Hem mektubu gerçek sahibine götürmem gerek. Bir aile faciasına veya cinayete tanık olmak istemem.
Yürü oğlum Lord, yürü. Bak gene gidiyor ya. Oğlum lan sen beni gezdirmeyeceksin. Ben seni gezdireceğim. Lord yapma çocuğum. Merhaba kasap efendi.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ben bir şey istemiyorum da köpek bir şey hissetti galiba. Siz burada kaçak et falan mı kullanıyorsunuz?
Etlerimiz mezba malıdır. Boşuna heveslenmeyin. Size kemik memek veremem.
Kemik isteyen kim senden? Bu cins bir köpek. Ben esnafla tanışsın diye getirdim. Demin de postacıyla tanıştırdım. Bak Lord, bu amca kasap. Et alım satımıyla uğraşan bir serbest ticaret erbabıdır kendileri.
Boşuna ağız yapma. Satıyorum ben onları.
Senin kalbin kötü be, iftira atıyorsun köpeğe. Yürü Lord, daha kuru yemişçiye gideceğiz. Hadi oğlum yürü, yürü, yürü çocuğum. Yavaş oğlum, çekiştirme beni, yavaş yavaş. Hı.
Hayrola Zekeriya Bey, bu köpek sizin mi?
E işte aldık bir tane. İnsana dostluk yapıyor, hayatına renk katıyor. Bak Lord, bu da mahallemizin kuru yemişçisi. Eğlencelik maddeleri perakende olarak satan kimse. Sen de iyi bak köpeğe. Bundan sonra alışverişe o gelecek. Ne isterse verirsin. Yalnız bana bak. Öyle çikolata falan isterse kendi başına verme. Alışmasın kerata ha.